Herkese selam. Bugün sizlerle beraber Punch Club oynayacağız. En son burada kalmıştık. Kafenin önünde kalmıştık. Don adında bir şey vardı. Bizim madalyonumuzu çalmıştı. Hatırla, madalyonumuzu aslında almıştı. Ha, yani bayağı mafya bu. Şimdi zaten hatırlarsınız 4-4-4 olmuştuk. Şöyle bir işe gitmeyelim ya, işe gerek yok. Eve gidelim bir. Evde spor yapmaya devam edelim. Yemeğimiz nasıl? Boş. Okey. Bir markete gidelim o zaman. Eyvallah abicim, sağ olasın. Ben şimdi 3 tane et alalım. 3 et, 2 bir donmuş pizza, bir tane de gazoz. Yok. Gazoz para yetmedi. Tamam, bir tane de donmuş pizza var. Şimdi donmuş pizzayı gömelim. Ya da yatalım. Yatalım, eti gömelim. Hızlı acıkırsak bir tane de donmuş pizza yeriz. Şöyle gel. Hatta direkt biraz daha mısın? Yok, gerek yok. Tamam, %10'u doldururuz şimdi. Et 40 alıyormuş. Güzel. Hemen neyi kasıyoruz? Gücü kasalım. Güç güç. Güç önemli. Bunu 4 yaptık zaten çevikliği. Birini 4 4'te bırakmayı başardık aynen. Çevikliği, yok, dayanıklılığı. Çevikliğin mi? Yani çevikliğimiz 4'ün altına düşmeyecek. Şimdi bir de şunu yapmamız lazım. Dayanıklılığı 4'ün altına düşürmemiz lazım. Sonra bakarız. Şimdi biraz gücü 5-6 yapalım da. Bence 5'e çıkartırız. 5'e net çıkar. Çıkmaz 5'e. Güzel. Yok, 5'e biraz çıkar hadi. Çıkarırsın ya. Biraz daha zorla be. Tamam, çok da zorlama da. Tamam, 5'e çıkardık. Şimdi bir rastgele yapalım da 5'e, çünkü 4'e düştü aynen. Şöyle hemen 5'e çıkartalım onu. Hemen şınavla arttıralım da onu. Güzel. Hemen acıktık. Hemen bir şey gömelim. Donmuş pizzayı. Bir dakika, niye şehire çıktık? Eve devam, evde devam. Biraz güç yap. Üst düzey dövüşe katılabiliriz abi. Şu an bayağı çünkü güç kastık. Gücü biraz da arttırsana.
Eyvallah abi. Güzel. Şimdi üst düzey dövüşe katılacağım. Bence yıkarsın sen bu adamı. Çapraz yumruk atıyor bizimki. Aa, Roma mı? Abi ne yapıyor? Komboluyor abi bize. Senin de vurman lazım. Bu tek yönlü bir dayak değil. Ha? Vur işte biraz ya, adamsın. Bak yıktın adamı, işte bu. Ron. Yani Roy. Adam adını unutmuşuz. Ha, bizimki vurmayı unuttu da bir an. Ha, düzeldi. Bizimki yani vurmayı unuttu yani. Güzel. İyi vurduk. 40 dolar aldık mis gibi. Mis gibi ekmeğimizdeyiz. Şuraları açtık, kafe. En son bir aşık olmuştuk. Şu Roy'un evine <laughs> gidelim be. Roy'u ne biçim benzettik be. Selam Adrian. Lan mutluyuz zaten ya. Ha, tamam ha. Tabii tatlıyım efendim. Ben de mutluyum. Sana her zaman vakit ayıracağım. Oo, aşık olduk. Aşkın sanırım anlaştınız. Ona yeterli zaman ayırdığına emin ol. Oo, işte bu. Evet, sevgilimiz oldu arkadaşlar. Zaten olması da gerekiyordu yani artık. O kadar kazımız var. Bir işe yarasın. Bu arada bayağı yaptık yani. Artık o adamı dövebiliriz gibi duruyor. Hani bayağı güçlendik çünkü artık. Ama biraz daha yapacağım ya. Biraz daha yapmak istiyorum abi. Yani biraz daha güç antrenmanı yapalım. Belki de bir yanlış yere tıklıyorum. Gel şuraya biraz daha güç çalışacağız abi. Çalışma abi, boş ver, tamam. Tamam abi, boş ver, tamam. Gel biraz dayanıklı hani düşmesin de. Çeviklik zaten düşmüyor. Çevikliği bir 5 yapabiliriz bence burada. 5 yaparsak çok iyi olur. Güzel.
Dövüşe kayıt başlangıcı. Evet. Şöyle abi şuradan 5 yaparız bunu. Yaptık yaptık. Hadi hadi 5 ol. Hadi nazlanma, hadi 5 ol. Güzel 5 oldu. Biraz böyle toplu kasalım abi. Ne oğlum, düşmesin hiçbiri 5'ten. Ya 5 4 5. Gayet iyi oldu 5 4 5. Bir tane etim kaldı. Onu da gömeyim hemen. Ya yine çıktım dışarı. Şınava devam abi. O çok iyi. Biraz dayanıklılığı şurada yapalım. Şurada alalım biraz dayanıklılığı da. Yani gitmesin abi. Abi biraz daha kaldıralım da şurada. Hani gitmesin abi. <laughs> 5 4 5 o kadar skillimiz var. Şunu bir de 6 yapabilirsem çok iyi gücü. Tamam şu an çok iyiyiz. Tamam tamam. Artık tamam çok kastın. <laughs> Tamam. Dur. <laughs> Ben çalışarak bir şey yapalım be. Bir 50'mizi alalım be. Güzel düşmedi. Bir 50'mizi alalım, bir hediye götürelim ona. Hadi bir hediye verelim. Ya 40 dolar da hadi. Ha, çok tatlısın. Eyvallah zaten biliyorum ya. Sohbet et abi. Mutluluğunu biraz arttır. Bir dakika, aşık olmuş gibi durdu. Kalp çıktı abi, kalp çıktı. Ama kalp çıktı. Şeye gidelim. Ofiste bize şeyler ısmarlıyor. Hiç böyle yemek de almadık ondan. Belki verir. Abi beleş yemek aldık ya. Söyleyecek bir şeyin yoksa lütfen sadece bir kez konuş. Söyleyecek bir şeyin yoksa sadece lütfen bir kez konuşma. Tamam. Güzel. Beleşe yemeği yedik. <laughs> Ha, düştük. Kayıt olacağım. Abi 50 kazanmamız lazım. Çabuk. Uyan. 24, okey, kazanırız. Kayıt olalım. Dövüşe gitmemiz lazım bir de. Ne yapalım? Önce parayı kazanıyoruz. Oradan yani önce parayı kazanalım da. Önce parayı kazanalım, sonra düşünürüz. Tamamdır. Hemen markete gidiyoruz. Yemeği alıyoruz. Dövüşecektik ya bugün. Hemen 3 tane eti aldın. Eve 2 dolarla gittin. Bence 5-3-4 böyle de yeneriz ya adamı. Ya bence adamı böyle de yıkarız abi, gel. 3-4-6. Sen nesin? Beyaz şövalye. Az hasar alırsın. Biz de öyleyiz. Hadi bakalım. Ben de fazla hasar vuruyorum. O az hasar alıyormuş. Ben de fazla hasar vuruyorum. Hadi bakalım. Bence yeneriz. Bence yendik bile. Önce bizi yere yıkacak. Biz onu yere yıktık biz. Ama bizim canımız daha az. Bize bayağı vurdu. Çok iyi abi. 10-10-10 indirsene bir an. Şok olsun. <laughs> Onu aynı cana getirdik. Vura vura. Abi bizden fazla canlı adamı biz aynı cana getirip öyle dövdük. Çok iyiyiz ya. <laughs> Dünya senin antrenman yaparken daha az enerji harcıyoruz. Güzel. Çok kolay oldu ya. Ne yapalım artık, üst seviye tekmeyi açalım mı? Açabiliriz de ters yumruk falan var. Biraz motivasyon var. Daha fazla güç kazanabiliyoruz. Ve ayının yolunu açabiliyoruz abi sonrasında. Açalım mı? Ha? Pirinç yiyici mi? Abi sonra bunları da açarız. Yani önce 4'ün altına düşmesin de. Evimize gidelim. Bayağı kaybettik. Tekrar yapacağız onları. Hemen abi gel. Neyden başlayalım hemen? Şundan başlayalım. Dayanıklı 5 yapmakla. Yapmakla. Konuşamadım. <laughs> Biraz yap şöyle, yap yap yap. Güzel, düşmez bu. Şunu da 4 yapalım. Ya şu 4'ten düşmesi hiç çeviklik kasmayacağım hani. Öyle söyleyeyim. Kayıt olmalıyız. Sıradaki dövüş yarın. Tamam. Yarına dövüşümüz var.
Abi yarın dayak yiyecek insanlar varmış. Biz de atarız. Tamamdır, her şey hazır. Çok iyiyiz abi. Uyumamız da gerekiyor. Acıktık da. Yok, acıkmadık. Direkt uyumamız gerekiyor. Para da kazandık abi üst düzey dövüşlerden. Güzel, üst düzey dövüşleri iyi yapıyoruz ya. Yani yiyeceği biraz fazla mı kaçırdık? Olsun, paramız var. Dövüş var zaten yarın. Hemen gidelim, dövüş kazanalım abi. Abi bugün dövüş var. Şöyle kalk. Hemen bir yemeği bas. Sonra ağırlığı bas. Hadi bakalım. 6 yapsak gücü vallahi çok iyi olur. 6 yapsak bütün düşmanlar yerde. Bence 6 zorlarız en azından. Bence günün sonuna doğru olur abi. Abi verimliliği artır onun biz şey yapana kadar, şınav çekene kadar. Gel devam. Ağırlığı kaldır abi. Kaldır. İşte bu. Bu arada ağaçlık etkisi gitmiş abi. Kötü oldu. Bence böyle böyle de yaparız hadi. 5, 4, hadi. Günün sonuna geldik abi. Dövüşe girmeliyiz. <laughs> Tamam. Yapamadık ama olsun. 5, 6, 8 var karşımızda. Mr. Kekuse. Nelerim var? Şimşek adında hızlı vuruyor ya. Docu var falan. Of. Oha artık. Hızlı vuruyor. <laughs> Şimşek adında bir yumruğu vardı. O. <laughs> Of, içinden geçtik. Aa, bizim enerji bitti. Adamın da enerjisi var. Bizim enerji bitti ya. Çok hızlı vuruyor abi. Bizi yere yatırmasa var ya, içinden bile geçmiştim, o kadar söyleyeyim. Kaybettik. Hadi be. Diğer dövüş artık. Ah be abi. Markete bir gidelim de. Aa, oha, nasıl düştü ya? Şöyle iki yemek al. Aa, bugün dövüş var. Bekle. Ye bir taneyi, çalışmaya geçiyoruz. Bunu 6'ya, bunu 5'e, bunu da 4'e çıkarıyoruz hemen. Hemen yapalım da gün bitiyor sonra.
Hala mı az geliyor ya? Sorun değil. Az gele ile çalışıyoruz. Tam böyle yapacağız o gücü. Bunda da nasıl kasarız artık? Hadi be. Ah, artıyor güzel. 6 oldu abi. Yani güzel sıkılana kadar. Güzel. 6 yaptı gücü. 6 5 400 artık. Üst düzey dövüşe girdik hadi. 7 6 6 geldi Trevor. Bütün yumruk çeşitlerini ve şeyleri biliyor ama enerjisi çok çabuk bitti bunun. Biz bunu of, enerjisi bitti bile bunun. Bu hiçbir şey yapamaz karşımızda. Yapıyor galiba. <laughs> Yok yok, aldık aldık. Aldık aldık. Oo, oh. Aynı cana getirdik. Evet. Adamı yere yıktık abi. Enerjisi yok ya, alamaz bize. Ya bitti enerjisi. Ayının yolu abi, mis gibi. Hem enerjimiz var. Her şeyimiz var. Bence yaparız ya. Gidelim şunu da dövelim diyeceğim de bir dakika. Canımız az. Yok. Gerek yok abi. Eve dön. Ya gerek yok. Vallahi bak gerek yok. Heh. Boş ver ya. <laughs> Enerjimizi yenileyelim sonra gideriz. Diğer dövüş 2 gün sonra, tamam gideriz. Abi canı nasıl toplayacağız ya? Et mi yiyeyim sadece? Git markete. Bir dal et daha al. 2 et daha al. Eve gel yat biraz. Ya güzel, sadece güç düştü. Tamam, enerjimiz tam olduğunda herhalde uyanacağız. Yok, uyanmadık. Gücü bitirsene. Onu cana çevirelim. Ya iyice işte. Güzel, mis gibi. Canı 51 yapmayı başardık. Bir tane de et yedim. Bence hazırız. Önce biraz gücü abanalım. 6 4 5 yapalım kendimizi. Sonra o maskeli adamı harcayalım.
Şöyle bir 6'yı da biraz arttıralım da düşmesin. Şunların hepsini biraz arttıralım. Güzel, iyi arttırdık ya bunu. Tamamdır, şimdi gidebiliriz. Hem can da geldi mis gibi. Bir saat yürü ya. Merhabalar. Ben Kara Yumruk. Tabi istersin gel. 3 4 8 alırız, sana bir şey söyleyeyim mi? Aldım bile. Ben kimleri yere yatırdım ya? Bu kim ya? Döv döv. İçinden bile geçeriz bunu. Hadi. Enerjisi bitti. Enerjisi bitti. Yık. Yık yere. Bizim yere yıkacak ha. Tamam, yendik abi. Kolaydı. S. Çerez. Yere yıkılacağız. Yere yıkılacağız. Abicim yere yıkılmamız çok zor çünkü şu saldırı geçme skillimiz var. Saldırı geçme yeteneğimiz var diyeyim. Adamın enerjisi bitti. Güzel. Kazandık. Sonunda <laughs> başardık abi. Buyurun efendim. Yendim. Geri sana nasıl ulaşacağız? Hemen şurada otur ya da şehir merkezindeki çök gökdeleni biliyor musun? Çatısında bir projektör var. Kara yumruk. <laughs> Şimdi hemen şeyi açalım da yere düşmeyi açalım. Çok güzel. Artık hiç çeviklik yapmamıza gerek yok. Artık ayının yoluna gideceğiz abi. Çok iyi. Bu video çok iyi oldu. Kara yumruk olarak hepsini hakladık. İzleyecekler like atıp abone olmayı unutmayın. Ya, diğer güne de dövüşümüz olur. Hadi bay bay, görüşürüz.